Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve Mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadike salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahul azim. Ve nahnu mâ gâlû hâluguna ve râzuguna mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selim. Muhterem müminler, sizlerle bugün yapacağım sohbette, Cuma sohbetinde toplumumuzda son yıllarda hayli yaygınlaşan trafikte, sokakta, caddede, iş yerinde, her yerde insanımızda büyük bir öfke var. Aniden sinirlenme var. Bu hususta birkaç söz etmeye çalışacağım. Günümüz insanının ilişkilerle örtülü dünyasında başını ağrıtan dertlerden biri çokça öfkelenmesi ve öfkesini kontrol altında tutamaması. Halbuki insan ilişkilerinin merkezinde hoşgörü ve sabır vardır.
Görmekteyiz ki cinayet, yaralama gibi neticesi çok ağır suçların altında insanlardaki gazap, insanlardaki öfke birden sinirleniverme yatmaktadır. Ecdadımız öfke ile kalkan zararla oturur demişler. Dinimiz, mensubu bulunduğumuz yüce dinimiz İslam, öfkenin yutulmasını, kontrol altında tutulmasını emretmiştir. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimede alemlerin Rabbi Estaizu billah bismillah اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي الشَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O takva sahipleri ki, o imanda, inançta takvaya ulaşmış insanlar ki, bollukta da darlıkta da Allah için infak ederler, verirler. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Hem öfkelerini yutarlar hem de affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah da bu şekilde davranan ihsan sahiplerini sever. Muhsinleri sever. Değerli müminler, bir kimseye odalar dolusu altın veya gümüş verilse, dolar verilse, avro verilse, büyük servetler bağışlansa veya kendisine en korkunç azaplar, işkenceler yapılsa, insan ne yapmaz? Dininden, imanından dönmez. Parayla, pulla, işkenceyle ne yapmaz? Dininden dönmez. Fakat insan gazaplanır, adam öfkelenir, o anda haklı veya haksız bir meseleye öfkelendiğinde ağzından bir söz çıkar. Bir kelime çıkar ağzından, imanından olur. Bakınız, odalar dolusu altın verseniz, gümüş verseniz kişi imanından dönmez, çıkmaz. İnkar etmez. Ama öfkeli anında bir kelime söyler ve imandan olur. Öfke nefsani ve şeytani pencereden olunca kötüdür. Eğer o ilahi cihettense Allah yolunda ve Allah için öfkelenirsen o takdirde o fazilettir. Yani din, iman, ahlak, maneviyat konularında şeytaniyet çalkantıları olduğunda umursamaz bir hal içinde olmak Müslümana yakışmaz. Böyle bir davranış o zaman gaflet olur. Mesela bakınız, bir gazada Hazreti Ali karşısına çıkan amansız, güçlü bir kişiyi alt ederek yere düşürmüş ve boğazını kesecek, öldürmek üzere. O esnada ölümle burun buruna gelen yerdeki adam nasılsa artık ölümün pençesindeyim deyip yenilgisinin hırsıyla Hazreti Peygamber'in ve velilerin iftiharı olan Hazreti Ali Efendimizin yüzüne tükürdü. O Şah-ı Merdan düşmanını öldürmek için kaldırmış olduğu kılıcını yere koyuverdi. Durakladı. Dövüşme hızını gevşetti. Sonra da düşmanın üzerinden kalkarak düşman da ayağa kalktı. Ölümün pençesinden kurtulmuş olan adam bu merhamet ve af karşısında şaşırdı kaldı. Ölmeyi beklerken şahit olduğu bağış neydi? Neden affedildi? Hayret ve merhamet, hayret ve merakla Hazreti Ali'ye sordu. Ya Ali, beni tam öldüreceğin zaman niçin öldürmekten vazgeçtin? Neden bıraktın? Ne oldu? Şiddetli bir hiddetten tarifsiz bir sükuna geçtin. Sebebi nedir? Hazreti Ali dedi ki, sen yüzüme tükürmekle beni kızdırmak ve hakaret etmek istedin. Ben o an hiddete kapılsaydım seni nefsim için öldürmüş olacaktım.
Halbuki ben gururumu tatmin için değil, Allah için gaza etmekteyim. Bu ulvi ahlak karşısında o düşmanın gönlü dirildi, ardından dostluk sırrını kavradı. Bundan hisse almak lazımdır. Allah'ın Resulü, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, pehlivan sanma ki hasmını yatıran, pehlivan öfkede nefsini bastıran diyor. Asıl pehlivan o sahalarda insanları yenen değil, öfke anında öfkesini bastırandır. Affedin, affedilirsiniz, yoksa merhametten kesilirsiniz. Öfkeleri burunlarının ucunda dolaşanlar vardır. Olur olmaz nedenlerle şuna buna bulaşanlar vardır. Öfkelerine mağlup olup rastgele herkesle dalaşanlar vardır. Zikir, şükür, fikir yerine dilleriyle sövüp saymaya alışanlar vardır. Affı öğreniniz, affediniz ki Allah da sizi affetsin, bağışlarsanız bağışlanırsınız. Huzuru Resulullah'a girebilme mutluluğuna erişen bir zat sordu. Ey Allah'ın Resulü, bana kısa bir nasihatta bulun. Çok kısa olsun, uzun yapma ta ki nasihatı unutmayayım. Hatırımda tutayım demişti. Efendimiz bir kelimeyle ona nasihatta bulundu. Öfkelenme. Dikkat ederseniz kendinden nasihat isteyen zata Efendimiz 3 defa öfkelenme, öfkelenme, öfkelenme buyurmuş. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz cehennem ehli hakkında şunları söyler. Dikkat ediniz, size cehennem ehlinden haber vereceğim. Kaba, burnunun dikine giden, küstah ve büyüklük taslayanlardır diyor.
Değerli müminler, modern hayatın yalnızca kazanmaya endeksli hayat tarzı insanların ben merkezcilikleri, ben kazanayım, ben elde edeyim, ben şunu yapayım, ben bunu yapayım, başkası ne olursa olsun. Televizyon filmlerindeki yoğun olarak işlenen şiddet unsurları gibi etkenler, insanlar arasındaki ilişkilerde nezaketi, nezafeti, edebi her geçen gün azaltmaktadır. Büyük bir sıkıntımızdır bu. Bu etkenler nefsaniyet ve enaniyetin esaretinde olan insanları her gün etkilemektedir. En ufak bir tahrikle öfkelerini kontrol edemeyen insanlar kendi öfkelerinin kontrolüne girmektedir. Öfkenin esiri olmaktadır. İki kişi Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimizin huzurunda birbirlerine girdiler. Hatta küfürleştiler. Öyle ki birinin yüzünde diğerine karşı öfkesi gözüküyordu. Resulullah Aleyhissalatu vesselam, ben bir kelime biliyorum ki eğer onu söyleyecek olsa kendinde zuhur eden öfke giderdi. Yani şu andaki onun öfkesi giderdi. Nedir o? Euzu billahi mineşşeytanirracim buyurdular. Sevgili kardeşlerim, öfke insandaki basireti bağlar. Öfkeli aklı selimle düşünemez. Vücudunda fonksiyonel anormallikler başlar. Bütün bunların tek ilacı öfkeyi yutabilmedir. Kolay değildir. Ama Müslüman yutmalıdır, öfkeyi içinde tutmalıdır. Ve en güzel ilaç da affetmektir. Affetmek demek, silmek demektir. Kini silmek, intikamı silmek, hıncı silmektir.
Suç ve hataları bağışlamak belki onları ortadan kaldırmaz. Ancak öfke ve husumeti ortadan kaldırır. Kusur ve kabahatleri affetmek belki onları unutturmaz. Ama nefret ve intikamın izini siler. Hataları affetmek suretiyle insan esasen kötülüğe kötülük, öfkeye şiddet, kine kin eklemeyi reddeder. Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Mevlamız Estaizu billah, Bismillah La ve la testevil hasenetu ve le seyyi'e İdfa billeti hiye ahsenu fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. İyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel şekilde sav, bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki seninle sıcak bir dost oluvermiştir. Yani sen kötülüğü iyilikle savarsan o insan seninle dost oluvermiştir. Resulullah siyah sarığı devesinin üzerinde Fetih Suresini okuyarak Mekke'ye giriyor. İnna fetahna leke fethan mübînâ. O çok sevdiği halde ayrılmak zorunda kaldığı kutlu şehir Mekke'ye giriyor. Ama oradan çıkarılmıştı. Bu büyük fetih karşısında Rabbine karşı gönlünde hissettiği derin saygının etkisiyle başını öne eğiyor ve başını önüne eğmekten kendini alamıyordu. Nihayet Allah Resulü kalabalık bir grupla Mescid-i Haram'a ulaştı. Kabe'yi tavaf edip iki rekat namaz kıldı.
Ve etrafında insanlar toplandı. Merakla Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama bakıyorlardı. Tavafını bitirdi Nebi, Kabe kapısının önünde durdu ve kapının sövelerini tuttu ve konuşmaya başladı. Karşısında sıralanmış olan kalabalığa Efendimiz şöyle dedi. İnsanları İslam'a davet etmeye başladığı günden bu yana kendisine türlü eziyetler eden, efendim Peygamberimizi Mekke'den çıkaran, canına ve malına kastetmiş olan Mekkelilerin hayatı şimdi onun iki dudağının arasındaydı. Ağzından çıkacak iki dudağından çıkacak iki kelime. Artık onlardan geçmişin hesabını sormasına ve intikam almasına hiçbir engel yoktu. Şöyle seslendi onlara. Ey Kureyşliler! Şimdi benden size karşı nasıl davranmamı istiyorsunuz? Mekkeliler başlarını önlerine eğmişler, cevap verdiler. Senden iyilik bekliyoruz dediler. Çünkü sen asil bir kardeş ve asil bir kardeş oğlusun dediler. Resul-i Ekrem o halde tıpkı Yusuf peygamber gibi ben de bugün size kınama yok, Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir diyorum dedi ve ekledi. Haydi gidin, hepiniz serbestsiniz ailenizin yanına. Bu sevgi dolu davranış karşısında kalpleri kin, nefret ve düşmanlık duygularından arınan Mekkeliler bölük bölük Allah Resulü'nün huzuruna geldiler ve iman ettiler. İz kuntum a'dâen fe'ellefe beyne kulûbikum feasbahtum bi nimetihi ihvâna. Bir zamanlar siz birbirinize düşmandınız. Allah kalplerinizi birleştirdi ve böylece birbirinize kardeş oldunuz.
Peki Yusuf Aleyhisselam ne demişti? Kendisine zulmeden, kuyuya atan kardeşlerine Tallahi lagad âterakallahu aleyna ve in künnâ lehâtâin. Yemin ederiz ki hakikaten Allah seni bizden üstün kılmış, gerçekten biz hataya düşmüşüz dedi kardeşleri. O da böyle söylemekle pişman olmuşlardı. Yusuf Aleyhisselam da La tesribe aleykumul yevme yağfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bugün size karşı hiçbir başa kalkma yoktur. Ayıplama da yoktur. Allah size affetsin, o merhametlilerin en merhametlisidir dedi. Mümin, Müslüman bir başkasını bağışlaması, bağışlamayı çok seven Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaktır. Eğer bir Müslüman diğer kardeşine affediyorsa, bağışlıyorsa, Allah'ın isimlerinden birisi Gafur'dur. Affetmeyi çok seven. O adam da Allah'ın Gafur isminin tecellisi vardır. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmıştır. Dolayısıyla Allah'ın kendisine affetmesini isteyen, kendisi de başkalarını affetmelidir. Elâ tuhibbûne en yağfirallâhu leküm. Siz Allah'ın sizleri bağışlamasını istiyor musunuz? Temenni etmez misiniz? O halde siz de bağışlayıcı olasınız. Değerli müminler, biraz önce söyledim. Allah'ın isimlerinden birisi Gafur'dur. Ne demek? Suçlunun suçunu yüzüne vurmaktan da, onu bundan dolayı azarlamaktan da, cezasından da vazgeçmektir. Öyle vazgeçmek ki, sen suç işledin, ben bağışladım, affettim bile dememek. Hiç işlememiş gibi saymak. Sadece bununla da kalmayıp, onu hiç işlememiş hale getirmek. Günahın pasını gönlünden, kirini aklından ve sonucunu ömründen, kaydını defterinden silmek.
Bunu ancak Gafur olan Allah yapar. Bir çeşit günahı değil, günahın her çeşidini, türüne ve cinsine bakmaksızın sonsuzca ve sınırsızca bağışlayan demek. Sonsuz defa işlese bile yine bağışlayan demek. Erdemin en yüksek mertebesi bu. İşte bu Gafur isminin kuldaki en büyük tecellisi, Allah'ın Esma-i Hüsna dediğimiz veya 99 güzel isminin hepsinin de kulda tecellisi vardır. Hoş görülmeyi uman önce kendisi hoş görmelidir. Affedilmeyi uman önce kendisi affetmeyi bilmelidir. İşte o zaman Cenab-ı Hakk'ın Gafur isminin tecellisi o insanda var demektir. Allah'ın büyük mağfiretinden pay isteyen, başkalarının kendisine karşı yaptığı haksızlıkları affetme âli cenaplığını gösterebilmektir. Şunu da arz edip konuşmamı bitireyim. Peygamberimiz her gün 70 kere ben diyor tövbe ederim. Bağışlanmanın bununla bağışlanmanın sınırının olmadığını ima ediyor Peygamberimiz. Huzuruna gelen adama bir suçtan dolayı kaç kez affedeyim demesine 70 kere af dileğinde bulun. Düşmanlık ve intikamın olmadığı yerde sevgi ve kardeşlik egemen olur. İslam peygamberi bu yüzden ey Allah'ın kulları kardeş olun diyor. Kardeş olun derken Müslümanları kin ve intikamdan, öfkeden uzak durmaya çağırıyor sevgili kardeşlerim. Cenab-ı Hak bizleri af beklediğimiz gibi affedebilen kullarından eylesin. Biz affedelim, bağışlayalım ki Cenab-ı Hak da bizleri af ve mağfiret eylesin. Değerli müminler, İlinizin müftüsü olarak bugün sizlerle bir sohbet edelim. Cuma sohbetinde sizlerle olalım diye geldik. Beni dinlediniz. Allah hepinizden razı ve hoşnut olsun. Cenab-ı Hak evlatlarımızı dini mübin İslam'dan ayırmasın. Kur'an-ı Kerim ve Habibi Edib'inin ahlakıyla ahlaklandırsın. Onlara imanlı, ibadetli, hayırlı, sıhhatli ömürler ihsan eylesin. Bir duyuruyu da sizlere arz edeyim. Biliyorsunuz bir Türkiye Diyanet Vakfı diye vakfımız var. Diyanet'in bir vakıf kuruluşu. Diyanet Vakfı yurt içinden ve yurt dışından öğrenciler okutuyor. Şu anda yurt dışından ülkemizde okuttuğu öğrenci sayısı 14.000. 14.000 öğrenciyi Somali'den, Afrika'nın çeşitli ülkelerinden gelip burada okuyan, ülkelerine döndükleri zaman ülkemizi ve İslam'ın adını oralara götürebilecek gençler. Bunun yanında yurt içinde de yine yurt içinden çocuklar okumaktadır. Bunlar için bugün ülke genelinde, ülkemizdeki bütün camilerde yardım talebinde bulunuyor. Diyanet Vakfı camilerimizde yardım toplanacaktır. Cenab-ı Hak yardımlarınızı kabul eylesin. Ayrıca yine gerek Balkan ülkelerinde ve gerekse dünyanın dört bir yanında yeni camiler yapma, Kur'an kursları açma gibi faaliyetler Diyanet Vakfı'nın çalışmaları içerisinde verdiğiniz her yardım oradaki insanlara ya bir mabet kazandıracak veya bir kurs kazandıracak veya bir İmam Hatip okulu kazandıracak veyahut da öğrencilerin okumasını sağlayacak. Cenab-ı Hak yardımlarınızı kabul eylesin. Allah hepinizden razı ve hoşnut olsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.